Sivil Toplum Geliştirme Merkezi Derneği, Türkiye'de sivil toplum örgütlerinin güçlenmesi için Avrupa Birliği tarafından desteklenen projeler yürütüyor. Bu projelerden bir tanesi de 2017-2020 yılları arasında uyguladığımız Birlikte Destek Programı. Birlikte Destek Programı aslen bir hibe programı olarak tasarlandı. Ama bir hibe programının çok ötesinde bir kurumsal destek programı, bütüncül bir kurumsal destek programı olarak uyguladık. Ne yaptık birlikte de? Destek alan örgütlere varoluşlarını sürdürebilmeleri için, temel giderlerini karşılayabilmeleri için kurumsal hibe desteği sağlamıştık biliyorsunuz. Örgütlerin daha etkili yapılar olarak, varlıklarını daha etkili yapı olarak uzun vadede sürdürebilmeleri için de birebir mentorluk, kurumsal gelişim için mentorluk desteği sağlamıştık. Ve hani 3 yıllık sürecin sonunda da aslında birliktenin bu alanda çok hani önemli bir etkisi olduğu ve örgütlerden gelen geri dönüşlerle beraber de benzer programlar açısından bir öncü niteliği taşıdığı ortaya çıkmış oldu. STGM açısından bir iyi uygulama örneği olarak alanı hani adını yazdırmış oldu diyebilirim.
Kaynak Merkezi projesi ise 2018-2019 yılları arasında uygulandı ve en büyük çabası aslında yurttaşların hayatlarını ilgilendiren kararlarda örgütlü bir ses olarak var olabilmeleri. Türkiye'de sivil toplum örgütlerinin katılımcı demokrasinin güçlendirilmesi, hatta ihtiyaç duyulan alanlarda hizmet üretebilmeleri için gereken kapasitenin de hem güçlendirilmesi hem de desteklenmesiydi. Ayrıca kaynak merkezi örgütlerin yalnız olmadıklarını da hissetmeleri için oluşturulmuş bir mekanizmaydı. Yani gündelik yaşantılar içerisinde karşılaştıkları zorluklar ya da ulaşmak istedikleri hedefler açısından yalnız olmadıklarını hissetmeleri için vardı. 3 yıl boyunca Türkiye'nin hemen hemen her ilinden 4000'in üzerinde sivil toplum örgütü temsilcisiyle bütün yürüttüğü çalışmaları ve bu çabayı ortaklaştırdı. Ve aslında hem küçük ya da büyük bir değişim yaratmayı da başardı.
Katılım Hakkı projesinde Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinin ve sivil ağların örgütlenme özgürlüğü ve karar verme süreçlerine anlamlı bir şekilde katılımları için kapasitelerini geliştirmek için çaba gösterdik. Bu çabada İstanbul Bilgi Üniversitesi ve Kapasite Geliştirme Derneği ile birlikte ortaklaşa çalışmalar yürüttük. Bu çalışmanın içerisinde bir mentörlük programı, kurumsal koçluk çalışması, eğitim faaliyetleri, çalışma ziyaretleri ve atölye çalışmalarının yanı sıra bir izleme ve raporlama faaliyetinin yanı sıra aynı zamanda bir de Türkiye'deki sivil toplum örgütlerinin kapasitesi konusunda bir kamuoyu araştırması yaptık. Bu çalışmalar şu anda www.katılımhakkı.org web sitesinde mevcut. Bu Sivil Toplum Geliştirme Merkezi'nin bir web sitesi. Değerlerimiz ortak, geleceğimiz ortak.